Selamünaleyküm Kemal Dünyası. Evet, bugün sizlerle birlikte şişman olma oyununun devamı işte. Ee, arkadaşlar şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Oyundan envanter diye bir şey varmış arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle şey varmış. Kostümler falan bir şey varmış arkadaşlar. Oradan daha fazla yemek veriyor. Ama isterseniz siz şey yapabilirim. Şunu hiçbir şey olarak. Bakın arkadaşlar. Şu anda çok büyüyorum arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada görevler kısmı varmış arkadaşlar. Şimdi beş oyuncuyu yok etsin herhalde. Yapacağız. Şimdi e, arkadaşlar fiyatlar çok pahalanmaya başladı. Mesela göstereyim. Şimdi göstermeyeyim. Şimdi yiyelim. Hmm. Oh be, bu turta çok lezzetliymiş ha. Vallahi karnım doydu ha. Allah. Nam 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 nam. Bakın göbeğim çıktı. Buruş. Tamam tamam tamam. Tamam tamam yapmayacağım onu. Evet. Şimdi Satıyoruz yine. Artık bir şey gelebilir mi? Yok, gelmiyor da. Herhalde şunu açınca geliyor. Bakalım. Aynen öyle. Bakın arkadaşlar. Abi çok pahalı ya. Ee, elektrikli bu da da pahalı. İki arkadaşlar büyük olanı alacağım. Ondan sonra da elektrik alacağım. Ondan sonra çerez <laughs> alacağım. Evet. Neyse. Ee, yiyelim. Oha, adamın pizzasına baksanıza arkadaşlar. Oha. Oha baksanıza. Oha. Adam niye pizza yiyor ya? Evet, şimdi devam ediyoruz. Ben otuz bir K onunu neyse. Ben otuz bir K yapıp geliyorum arkadaşlar. Let's go. Arkadaşlar otuz bir K yaptım. <laughs> Dudum dudum dudum. Neyse. Şimdi alalım bakalım. Aldım. Ee, alamıyor mu? Biraz daha yiyelim. Tamam, şimdi oldu galiba. Evet. Oha. altı K mı? Oha. Yok. Arkadaşlar görüyor musunuz? altı K. Oha. Ne diyorsun sen? Oha. Turta yiyelim biraz. Nyam nyam nyam. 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 Acaba göbeğim büyüyor mu arkadaşlar? Bakalım.
Aa, genişliyorum. Büyüyorum sanki. Nom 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 nom. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. O leziz. Aha. Oyu oldum lan. Oyu oldum. Gelin lan buraya. Oyu oldum. <laughs> Satalım bakalım. Uş. Oh shit. Ananı. Arkadaşlar yirmi sekiz yok yirmi yedi K yapım. Yani yirmi yedi bin yapıp geliyorum yine. Evet arkadaşlar, yaptım yine. Ee, biraz büyüyelim. Şimdi dıdın. Oo. Ama fena geliyor ha. Dur bir dakika, benim şeyim vardı. Fransız vanilya dondurma vardı. Böyle yapalım arkadaşlar. Oha! Gerçekten işe yaradı lan. Neyse. Şimdi hedef, hedefimize bakalım. Oha! Abi çüş! O ne lan? Kimse dış, dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Zaten az kişi kalmış arkadaşlar. Bence buradan geçelim arkadaşlar. Hmm. Binalar var burada. Ne yapabiliriz acaba? Hmm. Aa. Aa, böyle yiyebiliyor muyuz? Bir dakika, yemek olanları yiyebiliyor muyuz yani? Wow. Çüş, o ne lan?
Bu daha fazla gelişiyorum ha. Ama bana uygun mu galiba? Bakalım. Evet. Ham nam nam. Ye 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 ye. Oha, yiyorum lan gerçekten. Oha. Ye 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 ye. Ye ye koçum ye ye. Ye koçum ye ye. Oha ne güzel lan. Böyle böyle ayı olur mu lan böyle? <laughs> Cidden söylüyorum ben, böyle ayı gibi olur mu? Acaba bunları yiyince özellik geliyor mu? Patates kızartması. Nyam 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 nyam. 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 Hmm, ne güzel. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Güzel tadı var ya. Ham. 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 Şimdi bunu satıyoruz. Gel lan buraya patates. Seni yiyeceğim. Hayır beni sakın yeme. Yiyeceğim, bana ne? Ee, hayır yeme beni. Hayır yeme. Çok az kaldı zaten. Niye yiyorsun ki? Am, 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 am. Aa, aa, yiyor beni. Yardım edin. Yardım edin komşular. Aa, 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 aa. Aa, aa. Amin yiyor. Hayır, hayır beni yeme. Allah'ını seversen beni yeme. Aa, yiyor beni. Yiyeceğim lan. Gel lan. Nom, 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 nom. Hayır beni yeme. Oh be, gitti sonunda. Lan küçücük gördüm burada. İnşallah o dev gelmez. Geliyorum lan. Gel lan buraya. Unutmadım seni. Hayır beni yeme. Ya, ya Allah'ım seversen yeme beni, yeme. Yam. Gel bakalım buraya.
Gel. Nom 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 nom. Aa, aa. Ya bu benim bu halimde bile yeme ya. Nom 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 yiyeceğim, bana ne bana ne bana ne. Nom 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 nom. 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 Aa, çok yiyor beni. Aa. Nom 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 nom. Ne? Niye yiyorsun beni ya artık? Yeme beni. Ah. Ah. Hoş geldin.
Gel buraya. Gel lan buraya. Seni bitireceğim.
Hayır, beni bitirme. Ne, ne? Ben küçücük patatesim. Ne yapıyorsun? Kendinin, sen kendini ne zannediyorsun?
Asıl sen kendini ne zannediyorsun? Bu neden? Küçücük boyun var.
Aa, aa. Yeme, yeme, yeme. Nom. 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 Yeme beni, yeme, yeme. Ne, yeme beni. Nom, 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 nom. Nom, nom, nom.
Aa, göbeğim şişti.
Hem yiyemezsin. Beni yiyemezsin. Gel lan buraya. Ben seni yerim.
Ama gel lan buraya. Bebe seni. Gel lan bebe.
Hayır. Zaten küçücük bir şey kaldım artık. Beni yeme, yemeyesin artık. Değil mi?
Ay yiyeceğim.
Nom. Gidiyorum buradan. En sonunda şaka yaptım. Hayır. Hayır.
Sandığını res küçücük patates.
Son kaldı. Hayır, beni yeme. Yiyeceğim. Ham. Eee.
Arkadaşlar ya yedim. Neyse. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.